Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla, daha doğrusu yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Şöyle. Bugün sizlerle beraber C# Form dersine başlayacağız arkadaşlar. C# Form dersiyle. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şey devam ediyor, merak etmeyin. Kesinlikle devam ediyor C# derslerimiz. Bu sintaks alanı vardı ya bizim. Biz daha çok sintaks açıyorduk. Şimdi ise artık yani C# bilgisi daha çok geliştirmek için Windows Form App'a geçiş yapacağız. Yani onun içerisinde bir özelliklere geçiş yapacağız. Hayır, o zaman videomuza geçelim. Hadi C#, daha doğrusu Form dersleri, Windows Form App'ı göreceğiz arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle sizden yeni bir proje oluşturmanızı istiyorum. Create a new project diyeceksiniz. Buradan C Sharp'ı, buradan Windows'u, buradan ise desktop. Yani siz eğer Türkçe kullanıyorsunuz masaüstü, yani desktop seçiyorsunuz. Buradan Windows Form Apps, .NET Framework ve şurada C# olacak arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki buraya First App. Bunu şey yapmışız. First Application. First Application. Veya şöyle diyelim, My App K veya My App diyelim. My App, My First App diyelim hatta. My First App, My First App dedim. Location'ı zaten siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Solution name'i de böyle. Buraya ben .NET Framework 4.7.2 kullanıyorum. Create dedim. Olursun arkadaşlar. Bu arada eğer ki videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Şu anda karşımda böyle bir alan var. Görüyorsunuz ki bu arkadaşlar Windows Form alanı. Yani biz burada uygulama tasarlayabiliyoruz Windows için. Windows için masaüstü uygulamaları tasarlayabiliyoruz. Bize bu işimize yarıyor. Windows Form App. Mesela şimdi öncelikle bu dersimizde temel şeyleri öğrenelim. Mesela arka plan rengini değiştir. Properties diyorsunuz. Burada arkadaşlar back color var. Background color. Bakın back color. Mesela bunun custom'ını mavi yapalım. Blue olsun. Sonra properties diyelim tekrardan. Ve burada bakın text'i var. Text'te de my first app. Bakın şu anda belki göremiyor olabilirsiniz. Çünkü şöyle yapayım ben. Bakın tam burada text'te my first app diyelim. Bakın böyle olduğu zaman şunu tekrar şey yapayım, şöyle yani sabitleyeyim.
Böyle olduğu zaman bakın şu sol üstteki isim değişti. My First App diye. Şimdi arkadaşlar bakın Toolbox diye bir yer var arkadaşlar. Ona da şöyle ulaşabilirsiniz. View deyin. Buradan Toolbox deyin arkadaşlar. Bakın CTRL, C, Ctrl Alt artı X tuşuna bastığınızda da açılır. Toolbox deyin. Toolbox gelecektir. Toolbox geldikten sonra mesela buraya biz bir buton ekleyelim. Butona bakın şimdi butonun properties dediği zaman biz butona mesela bunun text'ini değiştirebiliriz. Tekrar text'ini ne diyelim mesela? Mesaj diyelim. Sonra bakın burada bunun fontu var. Fontunun size'ını örneğin 15 punto yapalım. 15 punto, bakın burada size var. Umarım görüyorsunuzdur. Burada size'ı var. Şöyle göstereyim tekrardan ben. Bakın şurada size'ı var arkadaşlar. Bu şekilde size'ı var. Sonra ise şöyle bir bakalım tekrardan. 15 size. Sonra bakın buradan bunun properties dediğim zaman back color'ını değiştirebilirsiniz. Back color'ı steel blue olsun. Veya örneğin ne olsun back color'ı? Back color'ı daha şey bir renk olsun. Örneğin crimson, bir kırmızı renk olsun. Ondan sonra bunun foreground color yani yazı tipi rengini değiştirebilirsiniz. Bakın font, sans serif. Bakın buradan şeye değiştirebilirsiniz. Yazı tipini değiştirebilirsiniz. Örneğin ya H olsun, kalın olsun ve 14 punto büyüklüğünde olsun. Bakın kalın oldu ve yazı tipi değişti. Tekrar properties diyorum. Sonra bakın bu gibi mesela fore color demiştim. Fore color ne olsun mesela? Beyaz olsun. Custom'dan beyaz dedim. Şimdi buna tıkladığım zaman şimdi bakın bunun bir de bir text'i daha var aslında. Bu text'i de name arkadaşlar. Bu name arka planda yani şöyle diyeyim, arka planda gözükmesi örneğin btn değiştirelim. Btn click veya btn message diyelim. Message. Btn message diyelim. Buna için tıkladığımızda bakın arka plan ismi, bakın burada bizim kodlarımızı yazacağımız alan geliyor. Bu metodun içine yazacağız arkadaşlar. Yani btn mesaja tıklandığı zaman oluşacak olayları bu iki arasına yazıyoruz arkadaşlar. Bu iki arasına yazıyoruz. Bu iki şeyin arasına yazıyoruz arkadaşlar. Sonra geliyorum. Şimdi bir message box işlemini görelim. Mesela biz bu butona tıkladığımız zaman, yani mesaja tıkladığımız zaman Gelsin bana bir tane mesaj göndersin. Onu şöyle yapalım. Message box nokta show diyorum. Show. Yani message box'ı göster. İlk şimdi message box nokta show'un 4 tane parametresi var arkadaşlar. Biri mesaj, diğeri üstte gelecek olan yer, şimdi göreceksiniz. Yer parametresi ise hangi butonun bulunacağı. Son parametresi ise bunun görseli. Yani toplamda 4 tane parametre. Örneğin hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Devam. Birinci parametre yaptık. Mesajımız bu. Sonra işte nereden gelsin örneğin? Sistem desin. Sonra gelsin. Message box buttons nokta ok. Ben sadece ok tuşunun olmasını istiyorum. Bunu yazıyorum. Veya ok cancel deseydim tamam ve iptal tuşları olacaktır. Sonra message box icon var. Message box icon nokta ne? Bu bir uyarı olsun. Message box nokta warning. Şimdi Ctrl F5 diyorum. Bu bloğumu ayağa kaldırdım. Ve biraz fazla böyle. Bakın my first app. Şöyle yapalım hatta. Şunu getirelim. Bakın my first app. Şu anda görüyorsunuzdur. Bir dakika şu şey gitti. Şimdi her şey tamam. Şimdi hadi Visual Studio Community içerisinde bakın. Şimdi mesajı tıkladığım zaman yani bunun olayı neydi? Ben mesajı click olduğu zaman, click olayı olduğu zaman bana bu mesajı göstermesi. Mesajı tıkladım. Bakın şimdi. Şöyle bir şey var. Bir dakika. Şöyle göstereyim daha iyi anlayayım. Şöyle yapayım. Şimdi bakın. Sistem. Bakın şimdi. Hoş geldiniz yazısı arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Hoş geldiniz yazısı. Birinci parametremiz. Bu sistem benim buraya yazdığım, yani nereden geldiğini göstermek için sol üstte kullandığım bir parametre arkadaşlar. Burada ise message box buttons nokta ok, yani sadece OK tuşunun olmasını istiyorum. Tamam tuşunun olmasını istiyorum. Ve bunun görseli de uyarı şeklinde olsun. Warning. Bakın uyarı sesi çıkartıyor. Bakın uyarı sesi. Bu şekilde 4 tane parametresi var arkadaşlar. Message box nokta show. Show, yani message box nokta show metodu. Bu şekilde olacak. Sonra label'lara bakalım arkadaşlar. Label, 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 label. Mesela burada label'lar yazılar arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey desin bize. My first app desin. My first app. Ön gelsin kalın bir şekilde 16 punto büyük. Yani Yahi yazı tipini kullansın. Hatta daha büyük yapalım. Biz bir 26 punto yapalım. Sonra bunun fore color'ını control light yapalım arkadaşlar. Veya direkt şuradan bunu yaptım. My first app. Hatta daha böyle modern bir görünüm olması için my first app 1.0 diyelim. 11.0 oldu pardon. Şöyle yapalım. My first app 1.0. Örneğin mesajı tıkladım bu olsun. Sonra Mesela yeniden başlat dediğimiz zaman buton diyorum şimdi. Buton. Buton. Buton gördüğünüz gibi geldi. Veya şöyle yapalım. Bunu Ctrl C, Ctrl V diyerek formumuza ekleyelim tekrardan. Sonra işte properties diyorum. Properties dedim. Sonra mesela bunu ne yapsın bize örneğin? Ne yapsın? Mesela uygulamadan çıkmayı sağlasın. Çıkış diyelim. Çıkış. Çıkış gördüğünüz gibi bunda çıkış oldu. Sonra bunun arka planını görmek için de btn exit diyelim. Btn exit. Şimdi arkadaşlar uygulamayı kapatmak için Windows Form'da şu kullanılır. Application diyorsunuz. Application.exit metodu. Application.exit metodu uygulamayı tamamen sonlandırır. Yani normal uygulamayı da sonlandırır. Arka planda da bunu sonlandırır arkadaşlar. Application.exit metodu tamamen böyle görev yöneticisinden de her yerini sonlandırır arkadaşlar. Application.exit metodu bu işe yarar. Bu şekilde işte şimdi deneyelim. Ctrl F5 dedim. Ctrl F5. Çıkış dediğim zaman bakın direkt anında çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde olacaktı. Bu dersimiz böyle geçsin. Bir sonraki videoda, bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.